Merhaba arkadaşlar, bugün annemle 3 renk challenge yapacağız. Şimdi annem ilk önce renklerini seçsin gözü kapalı. Nereden seçeceksin? Buradan, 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 buradan. 3 tane yer seç. Bir tane daha seç. Ve bir tane daha seç. Tamam. Şimdi oradan gözün kapalı seç. Dur şunları ben çekeyim. Şimdi seç anne gözün kapalı. Ben onu alayım. Tamam, şimdi öbür taraftan seç. Ben bunu kaldırıyorum. Öbüründen seç. Tamam. Şimdi sonuncudan da seç. Orada değil, şurada. Heh, seç. Tamam. Gözünü açabilirsin. Bunları seçtin. Şimdi sıra bende. Ben de aynı yerlerden seçeceğim. Sen tut, ben yapacağım. Gözüm kapalı başlıyorum. Bunu seçtim. Ben de bunları seçtim. Hadi başlayalım boyamaya. Annem boyuyor şimdi. Kırmızıyla tokasını boyuyor. Şimdi ben de çizeyim. Morla. Nereye boyasam? Burayı boyayacağım. Annem böyle boyuyor. Ben böyleyim. Ay bende iki tane de mor var. Ay bunu çıkaramadım. Dur çıkarayım. Şimdi devam ediyorum. Bu ayıcık. Ben hep mor seçmişim. <laughs> Şu anda fark ettim. Mor, mor, mor. Biz birazcık boyayalım gelelim. Ben birazcık daha ilerledim. Annem de böyle. Anneminki çok güzel oluyor.
Biz bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, benimki böyle. Tek renk mor gibi oldu. Dışarısı bile. Anneminki de böyle. Şimdi puanlama yapıyoruz. Buradan şuradan bir renk seçip ya da kalem alıp puan yazalım. Ben anneminkini alayım. Sen de benimkini al, puan yaz. Kalem alıp puan yaz. Ay, ben yazıyorum. 10 üzerinden vereceğiz. Ben yazdım. Al sen de. Puanı nereye yazdın? 100 puan vermiş. Ben de 10 üzerinden 10 verdim. Görüşürüz.